Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere karnabahar yemeği yapacağım. Havuçlu ve pirinçli olarak hazırlayacağız. Üstelik de 5 TL gibi az bir maliyetle bu yemeği hazırlayacağız arkadaşlar. Evet, burada benim bir adet karnabaharım var. Ben bunu pazardan 5 TL'ye aldım arkadaşlar. Bilmiyorum sizin yaşadığınız şehirde ne kadardır ama ben bunu 5 TL'ye aldım. Çıtır çıtır, bakın dalından yeni kopmuş ve çok taze. Özellikle köylülerden alıyorum ki kendi bahçelerinden topladıkları sebzeleri getirip taze taze sattıkları için. İlk aşamada ne yapıyoruz? Karnabaharın şu üstünde olan yeşil yapraklarını temizliyoruz ve çiçeklerini şöyle ayıracağız. Bakın çıtır çıtır harika bir karnabahar. Büyük büyük çiçekleri var arkadaşlar. Tabii böyle pişirirseniz çok kocaman olacaktır. Biz ne yapacağız? Bu çiçeği 4 parçaya böleceğiz. Eğer daha küçük yapraklı çiçekli alırsanız bölmenize de gerek kalmaz. Şöyle 4'e bölerek parçalayacağım. Bu karnabahar çok gelecek arkadaşlar. Bayağı bir kocaman. Onun için ne yapacağım? Yarısını pişireceğim. Yarısını da turşu hazırlayacağım. Karnabaharın turşusu da çok aşırı lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Üstelik benim kanalımda bunun tarifini de verdim. İnanın bayılacaksınız. Çok güzel bir turşu oluyor. Kalan yarısını da turşu olarak değerlendireceğim. Hatta kızartma olarak da yapabilirsiniz. Ama şöyle sulu sulu ekmeğimizi banıp yiyebileceğimiz harika bir yemek yapacağız bugün. Çok az maliyetle hazırlanan bir yemek hazırlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi çiçekleri şöyle 4'e bölerek hazırladım. Bakın bu şekilde. Hani büyük demeyin, bunlar piştiği zaman küçülecektir zaten. Evet, hazır. Görmüş olduğunuz gibi yarısını parçaladım. Yarısını da ya turşu kullanacağım ya da kızartma olarak. Evet. 3 adet de burada benim havucum var. Havuçları şöyle bir bıçak yardımıyla dış kısımlarını temizliyorum, kabuklarını. Havuç ile birlikte pişireceğiz. Hem lezzet verecek havuç hem renk verecek. Şöyle halka halka havuçları da doğruyorum. 3 adet havuç yeterli olacaktır.
Bir tanesini doğradım. Diğer kalan havuçları da aynı şekilde hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, nefislezzetlitarifler.com sitemiz yayındadır arkadaşlar. Yazılı olarak tariflerimize sitemizden ulaşabilirsiniz. Evet, hazırladık. Şimdi ne yapacağız? Bol suda yıkayacağız. Evet, bol suda yıkadım. Bunları ben şimdi kenarda beklesin. Burada bir baş soğanı yemeklik doğradım. Küçükse soğanınız 2 adet doğrayabilirsiniz. Tenceremin içine doğramış olduğum soğanları döküyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Ayçiçek yağı kullanıyorum. İsterseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Herkes kendi arzusuna kalmış. Bir yemek kaşığı biber salçası. Çok da fazla aşırı salçalı yemek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi ocağa koydum. İlk aşamada soğanları güzelce kavuruyoruz. Yemeğimiz ne kadar bol soğanlı ve güzel kavrulmuş olursa o kadar lezzetli olur. Yemeklerde bu bir püf noktasıdır. Güzelce kavrulan yemekler çok lezzetli olur arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi soğanlarımız bayağı bir kavruldu. Hem midenize zarar vermez. Şimdi üzerine kavrulan soğanların üzerine doğramış olduğumuz karnabahar ve havuçları bırakıyorum. Havuçsuz da hazırlayabilirsiniz bu yemeği. Evinizde havuç yoksa havuç kullanmayın. Sadece karnabahar ile de hazırlayabilirsiniz. Şimdi malzemeleri koymuş olduğumuz tencereye malzemeleri şöyle karışık ile karıştırıyoruz arada bir ve kavuruyoruz. Çok da fazla tutmayın. Gözünüzün önünden ayırmayın, yanabilir. Bir miktar tuz atıyoruz. Tuz ayarı kendi zevkinize göre, ağız tadınıza göre ayarlayın. Bu şekilde kavuruyoruz. Yemeğin yağını çekene kadar kavuracağız. Yakmamaya özen gösterelim. Bir tatlı kaşığı da şeker ilave ediyorum arkadaşlar. Şeker neden atılır yemeklere? Sebzelerin kendine has bir acımtırak tatları vardır. Onları gidermesi için bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave edilir. Şekerini de ilave ettikten sonra kavurma aşamamız bitti ve üzerine yemeğin suyunu koyuyoruz. Suyu ne kadar konacak? Yemeğin malzemelerini üzerine çıkana kadar su koyacağız.
Bakın bu şekilde üzerine çıkana kadar suyunu koyacağız. Şimdi yemeğimizi pişmesini bekleyeceğiz. Ne kadar? 10 dakika kaynatacağız. Karnabaharlar biraz yumuşasın, pişmeye dönsün. Daha sonra içine pirinç ilave edeceğiz arkadaşlar. Kapağını kapatarak yemeği 10 dakika kaynatacağız. Evet, bu aşamada ben 4-5 ne kadar isterseniz acı biber atıyorum arkadaşlar. Acı biber sevmeyen atmasın. Ama yemeklerde, sulu yemeklerde ben acı biber kullanıyorum. Bunlar benim yazın kendi bahçemde büyütmüş olduğum biberlerim. Kurutmuştum, onlardan atıyorum. Yarım çay bardağı pirinci yıkadım. Üzerine 10 dakika sonra pirinci ilave ediyorum. Bakın pirinci bırakıyorum. Tekrar pirinçler pişmesi için kaynatacağım. Yemeğin suyu bayağı bir azalacak. Daha sonra ocağı kapatacağım. Pirinçler pişene kadar kaynatacağız. Evet, yemeğimiz pişti. Bakın birazcık suyu var. Bunu da ekmeğimizi bandıra bandıra bir güzel yiyeceğiz. Şimdi servisini yapacağım. Şu anda ocağı yeni kapattım ve dumanı üzerinde tüten bir yemek oldu. Şöyle servis tabağına koyalım. Şöyle tenceremizi kenara alalım. Bakın yemeğimiz hazır. Havuçlu karnabahar yemeğimiz hazır. Üstelik 5 TL'ye bir karnabaharı aldık ve ondan yemeğini yaptık. Çok az maliyetli hazır olan bir yemek. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de evinize yapar hazırlarsınız. Ekmeğinizi bandıra bandıra bu yemeği yersiniz arkadaşlar. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Daha birçok yeni tariflerde görüşmek üzere.